Allah'ım delileri.
<laughs> Asiye karı fındık topluyor.
Hı.
Asiye karı fındık topluyor diyor.
Dal tepesinde diyor.
Tam da iyi yerde yakaladın ha.
Neyse, neyse. Şafak şunu da daha indiremedim ötekini. Şunu indiremedim oğlum.
Bunu ineceğim dinlersen.
Hı. Düşme korkum var, bunu indireceğim.
Yok, o şey yaparsan.
Ay sen Allah ne yapmasın oğlum.
Çek dedin ya kız.
Çek dedim ya, öyle mi çek dedim? Anasını avradım. Oy. Ana vereyim ana. Lan kafam bağlı mı? Oy, çektim çekeceğim ben. Ay. Az otursun, az oturayım. Ay. Al çok fındığı çek de.